Bu gördüğünüz Baba Hırçoğlu Gulyabani'nin şantiyedeki 3. geceki nöbeti. Gövde uzunluğu ortada. Omuz kemeri ortada. Bacak yüksekliği, kuyruk tutuşu, her şeyle benim gözümdeki, benim gönlümdeki gerçek evlat işte budur. Bu varken ben başkasına evlat demem. Saat gecenin 3.30'u şimdi. Herkes uykudayken ben ve yardımcı evlat GULYABANİ şantiye nöbetindeyiz gördüğünüz gibi. Hepinize hayırlı geceler.